Merhaba.
Merhabalar.
Sizi tanıyalım.
İsmim Zeynep. Biz Manisa'dan geldik.
Evet.
Özellikle zeytinlerimizi tanıtmak amaçlı geldik. Tamamen yeşillerimiz bu senenin mahsulüdür.
Evet. Kendiniz üretiyorsunuz.
Kendimiz üretiyoruz kendi bahçemizden.
Normalde Manisa'da kaç lira zeytinin kilosu?
80.
Niye siz burada 60'tan veriyorsunuz?
Herkes faydalansın istiyoruz ve aynı zamanda kendi ürünümüz olduğu için.
Ben gerçekten şok geçirdim ve geçen aylarda 3 ay öncesinde 80 lira falan diyorlardı fuarda ya.
Evet.
İlgi var mı? Ne diyorlar? En çok hangisi gidiyor?
Ya şu anda
En çok yeşillerimiz seviliyor.
Yeşil çeşitler gidiyor.
Evet.
aynen.
Siyahların da 60 lira olması çok şaşırttı beni. Normalde 100 lira 80 lira bandında.
Siyahlardan zaten kar gütmüyoruz.
O işçiliği çok fazla siyah, emek çok fazla oluyor.
Tek çeşit tabii ki. Tek çeşit olsun diye. Aynen öyle.
Çünkü bizim kendi mahsulümüz. Kendi mahsulümüz olduğu için sıkıntı yaşamıyoruz.
Yani kiminin gelişi direkt 60, kiminin
Anlatıyoruz arkadaşlar. Mesela bu biberiye diye geçiyor değil mi?
Evet. Biz bunun içerisine kırmızı biberlerden koyarız. İçlerini alırız, kırmızı biberlerden koyarız. Bu yeşil zeytinimizi çok seviyoruz. Buna dolma diyoruz.
Bu da bayağı büyük.
Özellikle etlidir.
Eşek zeytini var, kalamak o yok mu?
Evet, favori zeytinimizdir. Birçok çeşitimizi de getiremedik. Buna biz alyanak diyoruz. Bu bizim alyanak zeytinimizdir.
Oo, bu da güzelmiş.
Bu da etli.
Çok güzel. Sen hepsine güzel dedin ya.
Zeytinlerimiz de tamamen tuzsuzdur.
Ama görüntüsü zaten belli ediyor abi.
Evet.
aynen.
Gözüne güveneceksin alırken.
Zeytinlerimiz tamamen tuzsuz olarak ürettik.
Şu çok farklı. Bakın.
Halkımız için.
O kırma dediğimiz.
Bu gayet farklı.
Evet. Bunu biz bir tık erken toplarız. O yüzden dolayı evet biraz daha koyu yeşil olur.
Ha, biraz daha koyu yeşil oluyor. O yüzden mi öyle oluyor?
O yüzden dolayı.
Tamam. Bir de şu en pahalı zeytin de bu diye biliyorum fuarda. Tostluk zeytiniymiş. Ne kadardı bu?
O da 60 lira.
Normalde ne kadara veriyorsunuz?
<laughs> Normalde 90 lira.
İşte o fiyat.
Evet.
Siyahlar ne kadar peki normalde?
Haberi veririz.
Normalde 80 ile 100 arası değişiyor.
Bu 3 tane siyah görüyorum.
120 hatta. Aynen.
Evet.
Bunlar arasındaki fark nedir?
Tuzlu, tuzsuz ve kalivre farkı vardır.
Tuzluk oranı düşük.
Bu var, ha, boyutuna göre.
Efendim abi?
Evet.
Yenge kolundan gel abi.
Bu biraz daha tuzsuz galiba.
O tuzludur.
Bu mu tuzlu?
Tabii ki tabii ki bak.
Evet.
O zaman tuzsuz hangisi?
Bunlar.
Bunlar tuzsuz.
Tuz oranları çok düşük bunların. Aynen.
İsterseniz bir tadına bakın.
Güzel.
Alayım ben.
Size daha sonra ulaşmak isteyenler nasıl ulaşacaklar? Söyleyin.
Instagram hesabımızdan
Instagram hesabımızdan
Söyle.
ulaşabilirler. <laughs>
ulaşabilirsiniz.
Söyle.
Yani
Hacı.
Atak. Hacı Atak olarak girerlerse
Instagram'da.
Evet.
aynen isimden.
Bir an unuttunuz sandım Instagram hesabını.
<laughs> Yok.
<laughs>
Heyecanlandık. <laughs>
Aynen.
Peki bol kazançlar dileriz.
Çok sağ olun.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Abi beğendin mi tadını? Herkes yiyor.
Çok güzel.
Hangisini aldın?
İri yeşil olan.
Ablam söylüyor bak şimdi.
Bu çok güzel.
Şu. 60 liraymış. Böyle bir fiyata bulamazsınız.
Herkesi bekliyoruz.
Bakın değişimden de alıyor. Hangisinden alıyor beyefendi?
Bundan istediniz değil mi?
Evet.
Düz 50 yapayım mı?
Çizikten alıyor.
Çok güzel.
Yarım kilo.
Çok güzel. Düz 50 liralık yapayım mı?
Yap o zaman.
50 liralık yapayım mı diyor.
Evet, yap yap.
Tabii ablacığım. Hangisine?
Ama zeytinin yanında bir de ekmek bulundurman lazım.
<laughs> Abi ekmek olmuş 5 lira.
Herkes yiyor.
Olsun abi, yiyin abi. Helal hoş.